Zina eden maymunların taşlanması meselesi.
Ne hocam o? Ne demek yani?
Ee, burada yine bir e, rivayette geçiyor, Buhari'de geçiyor bu da yine. Ve bunu şey olarak anlatılıyor. Yani e, Ensardan birisinin bir e, yaşadığı olay olarak anlatılıyor rivayette. Mesela bir gün bir yerde e, bir grup maymunun e, iki maymunu taşladığına şahit oluyor bu kişi. Ve daha sonradan bunu anlatıyor. İşte diyor ki maymunlar zina ettikleri için diğer maymunlar onları e, taşlıyordu diyor.
Maymunun zina etmesi ne demek hocam?
Şimdi hani az önce işte az önce dedik ki hocam öyle rivayetler var ki hani bir yerinden kurtarayım demeye çalışıyorsunuz ama her yerde elinizde kalıyor.
Yani maymunlar evleniyorlar birbirleri. Nasıl zina?
Şimdi dediğiniz gibi bir kere hayvanlar ahlaki sorumlu olan varlıklar değil. Bir, bir. İkincisi böyle olmadığı için evlilik gibi bir müessese söz konusu değil. Evlilik gibi bir müessese söz konusu olmadığı için zina gibi bir şey mümkün değil.
Zina ne? <laughs> Allah Allah.
Şimdi işin bu bir boyutu hocam. Öbür boyutunda, öbür boyutunda insanın birçok soru sorusu geliyor. Mesela e, bu kişi, bunu aktaran kişi muhtemelen aslında şunun için aktarıyor ve bunu bu, bu delili bunun için kullanıyorlar bu rivayeti. Yani diyorlar ki bakın zina edenin taşlanması o kadar doğal bir şey ki hayvanlarda bile var.
Vay be.
Şimdi bunun için kullanıyorlar ama tabii şunu sorası geliyor insanın. Bir kere <coughs> e, o zina ettiği, iddia ettiği maymunlarla nasıl iletişim kurmuş bu kişi? Mesela bunu nasıl teyit etmiş onlardan? Yani diyelim ki bunu taşıyorlar ve diyelim ki gerçekten böyle bir olay var.
Niye taşladın nereden biliyorsun?
Niye taşıyorsunuzla ilgili sorusuna nasıl bir cevap almış olabilir? Yani insanın şunu düşünmesi lazım. Ne demiş olabilir? Bu zina etti. Evlilik dışı ilişki yaşadı falan. Yani değil mi? Böyle bu hükme varabilmesi için maymunlardan böyle bir bilgi alması lazım. Hani bu bilgiyi nasıl almıştır mesela? İnsanın bunu sorusu geliyor.